Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES iki bin on üçte Fenerbahçe analig kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirim butonunu açmayı kesinlikle unutmayın gençler. Konyaspor Fenerbahçe mücadelesi. Ya neden Arda Güler'i kel yapıyorsunuz ki? Ben bunu anlamıyorum. Ahmet Çalık sezonu iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu, bunu yeni mod çıkınca değiştireceğiz. Yeni bir analig serisine başlayacağız gençler. Sadece yeni modun çıkmasını bekliyoruz. Ve haydi bakalım maçımıza gidelim. Joao Pedro ve Arda Güler'i ilk on bire kattım. Valencia yorgundu. Daha sonradan oyunu katarız. Arda Güler ve Joao Pedro bakalım bugün ilk on birde başlıyor. King. King'den Joao Pedro'ya. Joao Pedro. Joao Pedro. Joao Pedro. Ah be. Yandan dışarı çıktı top. Normalde biliyorsunuz spikerin sesi açıktı. Hasan Mustan vardı. Sonradan bir anda gitti. Anlamadım neden gittiğini. Neyse böyle oynamış olalım biz de. Arda. Arda. Tursart. Arda. Arda. Olmadı. Çekici. Çok güzel pas. Offside. Offside. Orada Salah'ın öne çıkması offside yapan durum aldı. Torsart. Marcelo. Rossi. Arda Güler'e. Arda Güler. Arda. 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 King vurdu ve gol. Çok değişik bir gol. King. Fenerbahçe Konyaspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. King'in golüyle işte Arda bunu sürdü sürdü. Arda King'e arapası. King kayarak vurmasına rağmen golü attı. Deplasmanda olduğumuz için taraftar bağırmıyor ya da gol müziği çalmıyor. Ama ev sahibi olduğumuz maçlarda tabii ki de çalacak. Avantaja bıraktı hakem. Şimdi verdi faulü. Ahmet Çalık. Salah'ı. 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 Rossi. Rossi. Rossi geçiremedi. Arda'nın topu dokunuşu alamadık yine de. Çekici. Çekici'den Hamilton'a. Hamilton. Luan Perez'den sıyrıldı. Hamilton vurdu. Altay. Soner. Salah'ın müdahalesi yetersiz. Soner.
Soner. Şimdi çıktı top. Kravates. Hamilton. Rossi. Rossi'den Pedro'ya mükemmel bir pas. Joao Pedro. Pedro çekti. Pedro sıyrılamadı. Sıyrılamadı Pedro. Salah'ı indirdi. Rakibi indirdi. Luan Perez o topu nasıl alamazsın ya? Luan Perez gibi bir oyuncu o topu nasıl alamaz ya? Ben bunu anlamıyorum ya. Joao Pedro. Arda yap koşunu Arda. Arda yap koşunu Arda. Arda Allah'ım yap koşunu. Şimdi Arda. Yukarı ver Arda. Rossi. At bunu Rossi. iki sıfır. Fenerbahçe Konyaspor karşısında iki sıfır öne geçiyor Rossi'nin golüyle. Gördüm seni Rossi. İşte bu Rossi, sıyrıl ondan Rossi. Rossi. üç oldu. Rossi attı. Armayı gösteriyor. Ve üç sıfır. Olsun. üç sıfır kazanıyoruz. Bitirmese belki dört atacaktık ama üç sıfır kazandık. Galatasaray yenmiş, Beşiktaş yenmiş. Alanya yenilmiş. Şimdiki maç Avrupa Ligi'nde. Midtjylland, Midtjylland nasıl okunuyorsa artık. UEFA Avrupa Ligi grup mücadelelerindeyiz. Arsenal maçını ne yapmıştık bilmiyorum ya. Konulardan çık. Hemen şöyle şeye bakalım. Turnuva bilgisi. Kendi evimizde miyiz? Arsenal ile berabere kalmışız. Aynen, Arsenal ile berabere kalmışız. Midtjylland ilk maçını yenmiş, Basel'i yenmiş. Şimdi bir liderle maç yapacağız. Neredeyiz? Deplasmandayız yine. Onların forması var, bizim bu formamız var. Formalarımız iyi. Şu morallere bakar mısınız ya? Pedro düşük. Arda düşük. Kimi nerede oynatacağız biz? Altay. Yedek kalecimiz nerelerde var? Berke Özer var. Altay bu maç seni oralara almak zorundayım. Maçımıza başlıyoruz. Yine Konya Arena. Allah'ım yeter artık. Ne Konya'ymış. Bir tane modda bir tane stat yapmışlar. Her şeyi ona ayarlamışlar. Sıkıntılı maç. Çünkü tüm oyuncularımız yorgundu. Morali yoktu. Bildiğiniz yedek kadroyla çıktık diyebiliriz artık. Şimdi Bruma. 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 Çok zayıf vurdu ama Çok zayıf vurdu ama olmadı. Çok kötü bir şuttu aslında. Ama yavaş gittiği için neden öyle gözüktü bilmiyorum. Etkili bir şut gibi gözüktü. Pelkas. Pelkas savunmaya çarptı top. İleriye doğru çıkmadı top. Sisto. Sisto. Oğlum alın artık o topu adamdan. Yediğimiz gole bak ya. Allah'ım. Junior Brumado. Gole bak. bir sıfır mağlup durumdayız. Ya Bruma sen niye abicim ileri koş ya. Sen niye defansa geliyorsun ya? Oğlum bu oyunda first touch gibi olmaya başladı ya. Koşu yapan hiç kimse yok. Mert Hakan. Mert Hakan açtı. Rossi. Nazım al onu. üç kişisiniz. Gördüm seni Valencia ya. Nasıl ya? Allah Allah. İstediğim yere atmıyor. Bak first touch'ın aynısı şu an bu oyun ya. Yap. Bir insan evladı koşu yapamıyor ya. Bir insan evladı koşu yapamıyor ya. Offside. Offside tabii. Niye kimse koşu yapmıyor? Ben bunu anlamadım hala. Yapacak bir şey yok. Joao Pedro oyuna gireceksin. Gireceksin, oynayacaksın. Gir dedim mi gireceksin aga. Bu adam bizden mi? Rossi. Bomboşsun Rossi. Rossi gidiyor. Rossi gidiyor. Pelkas'a mı? Direkt. Direkt. Pelkas. Allah'ım ya. Ya. Mert Hakan. Kime versin Mert Hakan? Kime versin? Şu an kendimi first touch oynuyor gibi hissediyorum. Miyazaki. Gördüm seni. Ya anasını bak, aşağı veriyorum gidiyor oraya veriyor bak, dalacağım buna. Allah Allah. üç tane dört tane pozisyon gitti öyle ya.
Ya. Allah'ım ya. Yine olmadı, yine olmadı. seksen üç olmuş dakika. Lan bari bir bir. bir bire razıyız. Hocam top bende işte. Ver avantaja. Soğutma oyunu ya. Faul vermiş. Offside değilmiş. Ben offside şey yaptı sandım. Berke. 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 Helal olsun. Diyecek bir şeyim yok. Dakika doksan. Ya yap koşunu lazım ya. Evet, bu şutu vuramayacağını biliyordum ama yine iyi vurdu. iki sıfır. Deplasmanda. <laughs> Yapacak bir şey yok artık. Marcelo. Berke'nin ne işi var burada? Vurma sen şut, vurma kanka. bir bir ol, bir sıfır olsa tamam Berke gelsin derim de. Ya. Miyazaş geçir işte o topu ya. Geçir ya. Top nasıl geçiremiyorlar ya. iki sıfır yenildik. Helal olsun. Helal olsun. üç iki yenilmiş Basel'de. Şu anda bir puanla üçüncü sıradayız. Bu gruptan çıkmamız lazım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şampiyonlar Ligi olsa tamam diyeceğim. Bir sonraki videomuzda üç maç yapabiliriz. Artık o anki duruma göre. Şu an bu video iki maç yeter. Ee, yeni deplasmanda olacağız. Yeter artık, deplasmanda olmayalım. Bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun gençler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
First. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.